Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amazon'da wholesale yapmak için neler lazım? Wholesale'in avantajları neler? Wholesale'de ürün nasıl bulunur? Veya işte yetkili satıcılarla veya distribütörlerle nasıl anlaşma yapılır gibi bu konulara sizlere değineceğiz. Bakalım nedir ne değildir, çok basit bir şekilde başlayalım. Wholesale iş modeli nedir? Wholesale aslında bu iş modelinde partnership demektir. Yani ne demektir? Yetkili bir satıcının yetkili bir satıcıdan izin alarak siz burada bir satış gerçekleştiriyorsunuz ve onun satış yetkisiyle ayrıca faturalarıyla beraber de kendinizi Amazon'a belirtiyorsunuz ve bildiriyorsunuz. Bu şekilde yapılan satış modeline biz wholesale diyoruz. Peki wholesale'in online arbitrajdan farkı nedir? Öncelikle bunlardan bahsedelim sizlere. Ee, online arbitrajda perakende mağazalardan alınıp yapılan satışa denir veya e, toptancılardan alınmış satışlara ya da yapılan satışlara online arbitraj denir. Öncelikle bunu bir tanımlayalım. Wholesale nedir? Yetkili distribütörlerden veya markanın kendi sahibinden alınan e, yetki belgesine ve bununla da beraber yapılan satışa wholesale iş modeli denir. Peki arkadaşlar, şimdi çok merak ettiğiniz birçok nokta var. Ee, nasıl olacak, ne olacak, ne bitecek? İşte wholesale'in gerçek nedenleri nelerdir? Nasıl olur, nasıl biter? Bunları sizlere çok basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi wholesale'in avantajlarına geldiğimizde arkadaşlar, bir, ürünü siz üretmiyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Zaten hali hazırda olan bir ürünün sadece satışlarıyla ilgileniyorsunuz. Yani şöyle söylemek istiyorum işte size. Türkiye'de A bir marka var ve siz bu markanın franchising'ini almış gibi oluyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani bu ürüne zaten bir talep var. Yani bu ürüne gerçekten yüksek bir talep mevcut. Ee, o ülkede güzel satışları mevcut ve siz bu ürünlerin satışlarını reklam hızlarıyla veya e, sistematikle beraber yürütme sistemine doğru gidiyorsunuz. E, hızlıca başlayabiliyorsunuz. Zaten ürünler hazır. İşte bunun için tekrardan bir marka oluşturmanıza, kayıt oluşturmanıza, private label'daki gibi bir gereksinim duyulmuyor. Düşük riski var. Neden düşük riski var? Şunu da söyleyeyim sizlere. Zaten satıcılardan veya yetkili distribütörlerden almış olduğunuz için siz ürünü düşük risk var. Çünkü Amazon sizden herhangi bir şekilde bu ürünü neden sattınız, nasıl sattınız diye bana ispatla dediği andan itibaren bir fatura, bir ürün görseli ve satış yetki belgesini vermiş oluyorsunuz. Bir de ürünlerinizi toplu bir şekilde almış olduğunuz için zaten yetkili satıcıdan veya distribütörden buna göre de kar elde etmiş oluyorsunuz. Doğru mu? Doğru. <coughs> Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada ürünü nasıl bulacağız? Asıl soru bu. Yani ben bu ürünü nasıl bulacağım? Nasıl gerçekleştireceğim? Nelere dikkat etmek lazım bu ürünü bulurken benim? Şimdi ben bu ürünü hedef kitle mağazamdan bulmam gerekir. Ne demek istiyorum yani hedef mağaza? Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşım. Genellikle dropshippingçilerin ve online arbitrajcıların kaynak mağazaları Amerika veya İngiltere gibi ülkelerdir. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunu hepimiz biliyoruz. Zaten büyük dropshippingçilerin hepsi Amerika'yı e, baz alarak bu ürünleri alırlar ve Kanada'ya, Meksika, işte Japonya'ya gönderirler.
O yüzden hedef ülkelerimizde biz en büyük ülkemiz olmasına rağmen, yani ne demektir? Ee, Amerika'nın nüfusu üç yüz altmış beş milyon civarında, İngiltere'nin nüfusu da altmış beş yetmiş milyon civarında. İşte bu yüzden dolayı bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle bunlardan bahsedeyim. Ee, şimdi burada biz ürün araştırırken nelere dikkat etmeliyiz? İşte önemli olan şu. Bu ürün ayda üç yüz adet satıyor mu, satmıyor mu? Çünkü neden? Toptan satıcısı bize şey diyebilir. Ya işte bu ürünü beş bin tane sat, sat, e, size satıyorum gibisinden diyebilir. O yüzden bu ürünün talebinin yüksek olması lazım. Yani ayda en az üç yüz tane, iki yüz tane, iki yüz elli tane en az satışının ha, ya satış hacminin olması gerekiyor. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Peki biz bunları nasıl buluyoruz? E, online arbitrajda yaparken, e, Jungle Scout, Helium on, Keepa ve Seller A M P gibi progra-, programlarla biz bunu kesinleştiriyoruz. İşte, e, şunu söylemek istiyorum. Online arbitrajdan gelen bir kişi wholesale mantığını veya sistematiğini kavrarken gayet düzgün bir şekilde de kavramış oluyor. E, bu yüzden adım adım gidilmesini her daim tavsiye ettiğimiz noktalardan bir tanesi de bu. Üründe düşük rekabet olması lazım. Yani ne demek istiyorum? Üründe en az beş tane rakibinizin olması lazım. Çünkü ve, e, burada tabii dikkat etmeniz gereken noktalarla var. Şimdi bir, biraz sonra wholesale'deki yetkili satıcılarla veya yetkili distribütörlerle anlaşma evrelerine geldiğimiz zaman nelere dikkat edeceğiz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ee, en fazla beş rakibinizin olması lazım ve o ürünü Amazon'un satıcı olarak girmemesi lazım. Yani ne demek istiyorum? O ürünü Amazon'un satmaması lazım. Tamam mı? Tamam. Peki, e, fiyatlandırma aralıklarına gelirsek, e, bir ürünün en, yani o markanın en küçük ürününü atıyorum size on beş dolar, on yedi dolar gibi ya da yirmi dolar gibi verebilir. E, sonuç olarak buradaki Amazon fee ücretleri, Amazon depo ücretleri veya işte Amazon'un, e, diğer eklemiş olduğu ücretler, e, şey olabilir. Yani bunlardan dolayı çok fazla kar elde etmeyebilirsiniz. Ürünlerin öncelikle fiyatlarının yirmi dolar ile işte yetmiş dolar arasında veya yetmiş beş seksen dolar aralarında olmasını istiyoruz. Peki bu, e, ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bu ürünün başka varyasyonları var mı yok mu, sistematiği nedir, taktiği nedir, neler olmalı, neler bitmeli gibi konulara da devam etmeniz gerekiyor. Bununla beraber arkadaşlar geliştirme potansiyeli olması lazım üründe. Ne demek istiyorum? Ürün işte kendi ambalajını değiştiriyor mu? İşte ürünün kendi, e, farklı farklı versiyonları var mı? İşte bu ürün motor hacmi olarak da kendisini geliştiren bir şey mi? Şimdi arkadaşım yani ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Sen on yıl önce, e, kullandığın telefonla şu andaki kullandığın telefon bir mi? Değil. E, sonuç olarak da bu ürünün geliştirilebilir bir ürün olmasına özen göstermen gerekir. Sonra satıcının da kendi aynen bu üründe satış yapmaması gerekir. Tamam mı? Tamam. E şimdi bu ürünün sahibi Amerika'da olabilir. Çünkü Amerika ne dedik? Kaynak mağaza dedik. Tamam mı? Tamam.
Aynı şekilde bu ürün İngiltere'de de satılıyordur ama satıcı bunun farkında değildir. Siz de buradan İngiltere'ye bir distribütörlük alabilirsiniz eğer İngiltere'de şirketiniz varsa. Tamam mı? Tamam. İşte bugüne değer e, şimdi şunu söylemek istiyorum. Peki biz bu ürünü bulduk. Yetkili satıcısıyla da görüşeceğiz, konuşacağız. Elbette ki karşımıza olumsuzluklar çıkabilecek. Nedir ne değildir işte bunları bilmemiz gerekiyor. E, marka sahibi bizi reddedebilir. İşte çalıştığımız, kurduğumuz şirketin işte Wyoming'de olması veya işte Delaware eyaletinde olması olumsuzluk etkisi yaratabilir. İşte e, bizi buradan e, şeye sokabilirler. Yani büyük bir sınava sokabilirler. Birçok talepleri de olabilir marka sahiplerinin. Bunları bilmemiz gerekiyor. Buraya kadar mutabıkız. Çünkü biz distribütörden eğer bir ürün almak istiyorsak öncelikle yetkili satıcıyla konuşmamız gerekiyor. Ve onlar bizi gerekirse bu markanın distribütörüne yönlendirirler. Merak etmeyin. Çünkü ben zamanında e, ilk bu işlere başlarken markaların sahipleriyle görüştüğüm zaman, konuştuğum zaman beni direkt otomatik olarak markanın distribütörlerine yönlendirdiler. Ve oralardan anlaşma yapılmasını ve ürünlerin oradan alınıp oralarda satılmasını istediler. Markanın sahibi kendi ürününü satabilir mi? Öncelikle onu size söyleyeyim. Tabii ki de satabilir ama burada dikkat edilmesi gereken noktalar mevcut. Marka sahibi benim ürünümü işte şeyde diyebilir yani Amerika'da satma veya Avustralya'da satma. Çünkü oralarda zaten ben satıcıyım, lütfen oralara girme diyebilir. Siz işte Kanada gibi ülkelerde ya da İngiltere gibi ülkelerde ya da Almanya gibi ülkelerde benim ürünlerimi benden satın alarak buralarda distribütörlüğünüzü kurabilirsiniz diye devam edebilir. Şimdi e, öncelikle şunu size söyleyeyim. Bir markayla görüşürken direkt otomatik olarak ben sizin ürününüzü almak istiyorum, satmak istiyorumdan daha ziyade e, şunu söylemenizi talep ederiz. Yani ne demektir bu? Ben sizin işte e, mesela ürünün adında bir e, anahtar kelimeler eksiktir. Ya da ürünün işte A plus content'i yoktur. Ya da işte farklı sebeplerden dolayı ürünü tam tanıtacak olan şeyler yoktur. Bu ürünün bir açıklarını bulmuşsunuzdur. Ve siz bunu marka sahibine söyleyerek şunu diyebilirsiniz. İşte ürününüze değer katmak istiyorum ve sürekli olarak da reklam vermek istiyorum. Sizin markanızı her daim Amazon'da veya e-ticaret platformlarında ön plana çıkartacağım demeniz gerekiyor. Bunu bir söylemeniz gerekiyor. Marka sahiplerinden elbette olumlu veya olumsuz yanıtlar gelebilir. Hiçbir zaman pes etmiyoruz arkadaşlar. Her zaman başarılı ve başarının peşinde koşan birer satıcı olmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle bunu bir kavrayalım. Anlaştık mı? Ee, peki arkadaşım şimdi e, anlaştık diyelim. Marka sahibiyle işte sözleşmemizi yapıyoruz. Fatura alacağız, işte vereceğiz falan. E, buradaki süreçlerin kargolama süreçleri var. Yani ürünle tamam anlaştık, oldu bitti. Evet işte yetki belgelerimiz falan fıstık, işte her şeyi, politikaları falan konuşacağız. İleriki süreçlerde nelere dikkat etmemiz gerekir o politikalarda. Bunları da sizlere çok e, kısa bir şekilde anlatacağım. Şimdi F B A programı var mı yok mu bunu sormanız gerekiyor. Yani ne demektir F B A programı? Ürünü yetkili distribütör mü paketleyip kargolayacak, gönderecek? Yoksa kargolayıp gönderdikten sonra Amazon mu yapacak? Ya da yoksa biz bu ürünü ara depomuza çekip kendimiz mi etiketleyeceğiz gibi konuların görüşülüp konuşulması gerekiyor. Tamam mı? Tamam. E şimdi burada e, ürünü yetkili distribütör paketleyecekse ürünün etiketlerini gönderiyorsunuz. Kaç koli ise ona göre e, o ürünün kolisini e, Amazon'a bildiriyoruz. Amazon U P S'i gönderiyor. E, oradaki yetkili distribütörden bizim ürünlerimizi alıp Amazon deposuna çekiyor. Veya e, şu da olabiliyor arkadaşım. Sen bu ürünleri ara depoya çekiyorsun. Aynı şekilde tekrardan Amazon U P S kargo sistemi gidiyor. Senin ara depondan bu ürünleri satın alıyor. Yani oradan teslim alıyor ve Amazon F B A deposuna teslim ediyor. Onun yanı sıra arkadaşım öncelikle çalışmak istediğin distribütörün M A P politikası var mı yok mu bunu bilmen gerekiyor. Bu M A P politikası nedir? Size şunu söyleyeyim. E, minimum Advertising Price demek. Yani ne demek? Ben bu ürünü minimum yani en düşük fiyatta kaçtan satmam gerekiyor? Tamam mı? Yani ne demek istediğimi anlatayım. Şimdi benim gibi beş tane satıcı var. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu satıcılardan birisi işte e, auto price'ını çalıştırır. İşte şunu şuraya düşer, bunu buraya düşer. İşte yirmi dolardan girer birisi, diğeri on sekiz dolardan girer. Sen düşersin, o düşer, sen düşersin, o düşer. İşte sonuç ne olur? Ürün dibe doğru çekilir. O yüzden dolayı markanın yetkili sahibinden bunu sormanız gerekiyor arkadaşım. Yani M A P politikan var mı yok mu senin? Eğer M A P politikan var, yoksa o markayı almamaya çalışın. Ya da alan satıcıların da şey yapmasını şey yapın. Yani onlara da dikkat edin. Bakın M A P politikasına. Minimum Advertising Price. Minimum satış fiyatı. Eğer bir ürünün minimum satış fiyatı varsa herkes gelir o ürünü on beş dolardan girer veya işte atıyorum yirmi dolardan girer. Herkes burada sabit bir şekilde buy box kuralına göre hareket eder. Sistem herkese satış gelir. Herkes eşit bir şekilde satışlarını alır, olayı kapatır. Tamam mı? Üçüncü, yani devamına getireceğim. Siz bu ürünlerinizi ayrıca şöyle de söyleyeyim. Bir web sitenizin de olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Ve bu web sitesinin de sürekli başka firmalarla anlaşmasının yapıldığına dair ve başka firmalarla da anlaşma yaptıkça bu web sitesinin de sürekli olarak hem fiyatlarının hem de ürünlerinin veya görsellerinin sürekli olarak da değişmesi gerekiyor. Bir web sitesi olması şartı var. Hatta tabii her şeyden önce wholesale yaparken tabii toptancılardan veya yetkili distribütörlerden almak içinse bu ürünleri şirketinizin olması şart. Ee, onun yanı sıra da arkadaşlar bazı firmalar, yani büyük firmalar sizden teminat isteyebilirler. Yani ne demek istiyorum? İşte e, iPhone gibi, işte e, nasıl söyleyeyim, e, Toshiba gibi ya da işte atıyorum farklı ünlü markalar sizden bir teminat isteyebilirler. İşte bazıları da istemeyebilir. Mesela Çinlilerin bazıları istemiyorlar bir teminat. Neden bu teminat istemiyorlar? E, şu sebepten dolayı e, adam diyor ki mesela benim evet ürünümü ben sadece size satayım. Siz bu ürünü o ülkede satın. E, ya da işte atıyorum Amerikalı bir adam küçük bir işletmedir. Bana finansör olarak ya da finansman gibi küçük basit bir şekilde bana bunu verebilirsiniz gibi şeyler yapabiliyorlar arkadaşım. Onun yanı sıra da e, sizden ayrıca bir form doldurmanızı isteyebilirler. Yani partner shipping anlaşması için bir form doldurmanızı isteyebilirler. E peki bu nedir? Bu Seller Tax I D isteyebilirler veya o il, e, eyalette veya ilde size ait bir reseller sertifikası var mı yok mu bunu isteyebilirler. Peki burada e, siz o kişilere reseller sertifikanız var mı yok mu verin. E, verin vermek zorundasınız da zaten. Veya gerekli olan bazı sizden işte bu ürünleri her ay alabilecek olduğunuz bir ekonomi sisteminiz var mı? Hangi kartla alacaksınız veya hangi sistemlerle ödeme yapacaksınız? İşte Mercury Bank'la mı ödeme yapacaksınız? Yoksa işte Wise'la mı, PayPal'la mı veya işte Payoneer'le mi ödeme yapacaksınız gibi ödeme yöntemlerinizi belirlemeniz gerekiyor. Bazı satıcılar bunlara takılıyor arkadaşlar. Çünkü bazıları PayPal ile veya Mercury ile satış alırlarken bazı satıcıların tamamı Mercury ile alıyor. Ve bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Zaten bir şirket açtıktan sonra bir pasaport çıkartmanız gerekiyor ve bu pasaportla Mercury Bank'a başvuru yapmanız gerekiyor. Öncelikle bunları söyleyeyim sizlere. Wholesale iş modeli budur arkadaşlar. Fakat bazı arkadaşlar artık şunu yapmaya başladılar Wholesale'de. Şimdi bir A markası var ve bu A markasıyla bir kişi girip görüşüyor, konuşuyor. Ve daha sonrasında ise işte bu ürünlerini kendi yakın arkadaşlarına, işte atıyorum beş tane arkadaşına beraber bunu pazarlıyor ve veriyor. Fakat şunu unutmayın, e, satıcı yetkili distribütör sizi kontrol etmek isteyebilir. E, veya o üründe kaç tane satıcı var bunu görmek isteyebilir. E, siz de fark etmemiş gibi hareketler yaparsanız e, sizin yetki belgenizi bazen alabiliyorlar arkadaşlar. Veya sizi de I P claim'le sistemden otomatik olarak atabiliyorlar. E, bu anlaşma veya kurallara kesinlikle uymanız gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? İşte e, Kent markası, e, Kent markası bu ürünü denetime tabi tutabiliyor Amazon tarafından. Bir e, benim ürünlerimi satan yabancı kişiler var mı yok mu veya counterfeit ihlali gönderebiliyor. E, bu tarz durumlarda kesinlikle arkadaşlar bilinmeyen distribütörlerden veya yetkili markanın sahibi olmadan satışlar gerçekleştirmeyin.
Eğer böyle yaparsanız hem ürünleriniz Amazon tarafından el konulur hem de e, hesabınız suspend olur. Lütfen bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi wholesale iş modelini tam olarak anladık mı, anlamadık mı? Çok basit bir şekilde sizlere sormak istiyorum. Eğer wholesale iş modelinde bizlerle çalışmak isterseniz, A M Z Zoom ekibiyle çalışmak isterseniz bildirebilirsiniz. Instagram'dan amzzoom nokta eğitim nokta danışmanlık adresinden bizleri takip edebilirsiniz. Onunla beraberse arkadaşlar e, amzzoom nokta com nokta tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi bakın arkadaşlar.